Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden yepyeni görüntülerle yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yeni videolarla yine sizlerle beraberim arkadaşlar. Umarım Özge Yağız Gökberk Demirci hayranları hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam etmeyi unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.